Bakın o günün dehşetini aleyhissalatü vesselam Sahih Müslim'de gelen bir hadiste şöyle anlatmakta kardeşlerim. Mikdad bin Esved radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü güneş insanlara bir mil kadar yaklaştırılır. Kıyamet günü güneş insanlara bir mil kadar yaklaştırılır. İşte o anda insanların günahlarının boyutuna kadar, bazıları topuklarına kadar, bazıları dizlerine kadar, bazıları bellerine kadar, bazıları da ağızlarının hizasına kadar terlerin içerisinde kalacağını söylüyor aleyhissalatü vesselam. Bakın günahkarların hali, yaşayacakları durum o güneşin yaklaşmasıyla trilyonlarca insandan oluşan bir ter bazı insanları topuklarına kadar, bazı insanları dizlerine kadar, bazı insanları bellerine kadar, bazı insanları da günahlarına göre ağızlarına kadar kaplayacak kıymetli kardeşlerim. Peki bütün insanlar böyle mi olacak kardeşler? Bütün insanlar o terden nasibini alıp terin içerisinde mi kalacak? Bilakis hayır kardeşlerim. Birçok kardeşimizin bildiği gibi aleyhissalatü vesselam Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde Allah 7 zümre insanı kendi arşının gölgesinde gölgelendirecek buyurmakta. Bakın 7 zümre insan vardır ki onlar bu terden uzak kalacaklar. O terin işkencesinden beri olacaklar. Gözleri moralmayacak, yüzleri karalmayacak, gözleri kör olmayacak, kulakları sağır olmayacak, dilsiz, lal olmayacaklar. Kim bunlar? Aleyhissalatü vesselam 7 zümreden haber vermekte kardeşler. Bunlardan birincisi adaletli olan devlet başkanı veya yönetici diyor aleyhissalatü vesselam. Eğer bir devlet başkanı veya bir yönetici adil ise, adaletli ise, ellerinin altındakilerine adaletle hükmediyor ise, bu devlet yöneticileriyle olduğu gibi bu hadisin şerhinde, bu hadisin açıklamasında kıymetli kardeşlerim muhaddisler bunu yukarıdan aşağıya doğru her görev, her insanın görevini belirten bir söz olduğunu söylemekteler. Bir devlet yöneticisi bir görevli mi? Bir belediye başkanı, bir vali, bir kaymakam, bir insan baba olarak Dede olarak, anne olarak ellerinin altındakilerine adaletle hükmedebiliyorsa, onların arasında Allah'ın hükmüyle hükmetmeye gayret gösteriyorsa, adaletli bir başkan olarak Allah yedi zümreden biri olarak bunu hiçbir gölgenin bulunmadığı gün arşının gölgesinde gölgelendirecek. İkincisi ise kıymetli kardeşlerim, bugün ne kadar da çok ihtiyacımız olan, sürekliliği olan insanların olması gerekli olan fıtratı kardeşlerim. Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içerisinde ömrünü, gençliğini geçirmiş olan genç buyurmakta kardeşlerim. Ey genç kardeşlerim, bize söylemekte Allah'ın Resulü. Bakın hiçbir gölgenin olmadığı günde Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenmek istiyorsak gençliğimizi Allah'ın emrettiği şekilde Allah'a kulluk ederek gençliğimizi geçirmemiz gerek. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam hiçbir gölgenin olmadığı zümreden ikinci grup olarak kardeşlerim Rabbine kulluk ederek gençliğini tertemiz bir şekilde geçirmiş olan bir genç buyurmakta. Bugün bu şekilde gençliğini Allah'a ibadetle geçiren gençlere ne kadar da çok ihtiyaç var. Ama bugün gençler gençliğini Allah'a ibadette değil, Allah'a isyan ederek geçirmekte. Birçok insandan duyduğumuzda hepsinin birçoğunun söylediği söz şu: ben gençliğimde şöyleydim, ben gençliğimde böyleydim, atardım, kırardım, keserdim. Gençliğinin hızlı yaşadığını anlatmakla övünen bir toplumuz. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kıyamet günü arşın gölgesinde gölgeleneceklerden birisi gençliğini Allah yolunda geçiren gençler olarak ifade etmekte kardeşlerim. Üçüncüsü ise kalbi mescitlere bağlı olan kimse. Yani kalbi mescitlerde atan kimse, mescitlerle bağını koparmayan kimse, ilim meclislerinden uzak durmayan kimse, camilerde, mescitlerde ibadet eden, kulluk eden, ilim öğrenen, kalbini mescitlere bağlı olan, yani bir namazı kıldığında ikinci namazı bekleyen, o namazı kıldığında öbür namazın gelmesini tabiri caizse iple çeken insan. Hiçbir gölgenin olmadığı günde Allah üçüncü grup olarak kalbi mescitlere bağlı olan kimseyi zikretmekte kardeşlerim. Dördüncüsü ise Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiği birbirlerini Allah için seven, buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olan iki kimse.
Birbirini Allah için seven, Allah için bir araya gelen, sevgisinde dünyalık menfaat çıkar beklemeyen, maddi durumu iyi olduğundan dolayı arkadaşlığını pekiştiren değil, onun imanından, onun amelinden, onun güzel ahlakından dolayı onu seven, bir araya gelmeleri Allah için, ayrıldıklarında da Allah için birbirleriyle ayrılan, yani kötü olduklarında da Allah için kötü olan, nefsi için değil, arzusu için değil, kibiri için değil, Allah için ayrı olanlar, yani sevmeleri de, buğuzları da Allah için olan iki kimseyi Allah kıyamet gününde hiçbir gölgenin olmadığı o günde kendi arşının gölgesinde gölgelendirilecek diğer grup insandır kıymetli kardeşlerim. Beşinci grup kardeşlerim, güzel mevki sahibi olan bir kadın tarafından kendisiyle cima edilmesine davet edilmesine rağmen güzel olan, mevki sahibi olan ve cima etmek için davet edilmesine rağmen ben Allah'tan korkarım diyerek o kadının talebine uzak duran, yanaşmayan yiğit diyor aleyhissalatü vesselam. Bakın bu hadisin Müslim'de gelen bölümüne bakın kardeşlerim. Hadis güzel mevki sahibi olan kadının davetine icabet etmeyen kişi demiyor, erkek demiyor, yiğit diyor aleyhissalatü vesselam. Çünkü ancak er kişinin işidir, iman ehlinin işidir, Allah'tan korkanın işidir, ahireti tasavvur edenin işidir. Güzel olacak, mevki sahibi olacak, sanatçı olacak, manken olacak. Sizinle cima etmek için size talep söyleyecek ve siz de kim de buna ben Allah'tan korkarım diyerek uzak duruyorsa işte o kişi aleyhissalatü vesselamın diliyle yiğit kişidir diyor aleyhissalatü vesselam. Allah bu grup insanı da kardeşlerim arşının gölgesinde gölgelendirecektir kardeşler. Yine diğer altıncı olan grup ise kardeşlerim, Allah yolunda infak ederken, Allah yolunda zekat verirken sağ elinin verdiğini sol elinin görmeyeceği şekilde gizli şekilde sadaka, zekat, infak veren kişidir buyurmakta. Yani reklam yapmayan, yani verirken özellikle fotoğrafını çektirmeyen, o salih amellerine, o riyaları, o kibirleri bulaştırmayanlar, O yaptıkları o fiili milyonlarca insana teşhir edip de onların beğenisini almaktan daha çok Allah'ın rızasını kazanmak için gayret edenler kardeşlerim. Sağ elinin verdiğini sol elinin görmeyeceği şekilde Allah yolunda infak eden, sadaka veren, yine Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenecek olan kimse diyor aleyhissalatü vesselam. Ama bugün insanlar öyle mi kardeşlerim? Maalesef insanların birçoğu verirken bu titizliği gözden kaçırıyorlar kardeşlerim. Şeytan onları zekat vermekte, şeytan onları infak vermekte, şeytan onları sadaka vermekte mağlup edememiş. Ben Allah için zekatımı vereceğim demiş. Ben Allah için infakımı vereceğim demiş. Ben Allah yolunda harcayacağım demiş. Şeytanı bu konuda yenmiş ama onu milyonlarca insana gösterip beğeni tuşlarında beğenilerinin sayısı artsın diye insanlara gösteriş yapanları şeytan bu konuda burada yakalamıştır kardeşlerim. Allah bizleri ihlas sahibi olanlardan eylesin kardeşlerim. Yedinci olarak Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenecek olan yedinci grup insan ise kıymetli kardeşlerim, tenhada tek başına kaldığında Allah'ı anarak gözyaşı döken kimse. Eğer tenhada kaldığımızda, baş başa kaldığımızda, evimizde, iş yerimizde, camide, mescitte, etrafımızda kimselerin olmadığı yerde, konuşmalarla, telefonlarla bizi meşgul eden birileri olmadığı esnada tek başına Allah'ı tefekkür edip, Allah'ın yüceliğini tefekkür edip, Allah'ın azametini, Allah'ın hesabını, kıyameti düşünüp de Allah için gözyaşı dökenlere Allah arşının gölgesinde gölgelendirecektir kıymetli kardeşlerim.